Yapmışlar. Hepsi de tek kişilik arabalar. İki kişi olmuş sonra. Tam 130 kilometre hızla gidiyormuş. Bu. Sonra 145 yapmışlar. Sonra hala 145 ve 180. Hepsi de Bugatti. Abone olup like atarsanız daha da devamı gelecek zaten kanalda. Buna benzer videolar attım. Gidip onları da izleyebilirsiniz. Evet ve geri ve 130 kilometre hıza düşürmüşler. Tam 1926'da bayağı tam 1900 bayağı hızlı yapmışlar. 1900 yapmışlar. Evet ve